Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Doğal afetlerden kaçış.
Doğal afetlerden kaçış. Evet, kameramızı açmak. Aa, kasırga.
Parçalanmak istemiyorsan kaç.
Aa!
Ay her yer yıkılıyor.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bu bölümün ilk Roblox videosu. O yüzden videoya like atmanızı öneriyorum.
Evet, ilk Roblox videom. Like atmazsanız bir daha video çekmem. Aa, şarjım az benim. Ya kuşlar bir susun ya.
Neyse bir şey olmaz. Aa Sude de girmiş. Selam Sude.
O şey.
Hayır ben de.
Abi susun.
Hayır.
Bir dakika, şarjım az. Durduruyorum videoyu. Arkadaşlar geldim. Şarjımı taktım.
Şarj taktık arkadaşlar.
Dur kameramı açayım hemen.
O arada.
Yüzümüzü görsünler. Hı? Şurada dursun. Aa, şurada dursunlar. Neredesin?
Buğlem de benim uygulamamı yükleyelim sana, tamam mı? Mobizen biraz kötü uygulama. Hani bu kadarcık gözüküyor ya. Benim uygulamamda yüzümüz daha net gözüküyor.
Ben seni takip ediyorum şu an. Neredesin? Hı, gördüm.
Bilmiyorum Buğlem, buradayım bak.
Deli merhaba. <laughs> Gel şunun üstüne çıkak.
Tamam gel. Ama deprem olursa düşeriz aşağı.
Deprem olursa düşerim. Atlarım.
<laughs>
Tsunami!
Daha yüksek bir yere git. Ay şurası çok yüksek. Ben hemen şuraya.
Neresi? Ben de atlıyorum gidiyorum buraya. Pum, atladım. Ay biraz canım gitti ama.
Ben çıkıyorum, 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 çıkıyorum.
Ben çık. Ben çıkamadım.
Ben bu sefer kurtuldum gibi. Çünkü çok aşırı yüksek. Şuna baksana, çok yüksekteyim. Buğlem oradan.
Geliyor tsunami. Tsunami geliyor.
Allah geldi tsunami.
Çıkıyorum. Ha, çıktım. İnşallah yıkılmaz. Tsunami'ye bakın.
Buğlem buradayım ben. Yanındayım bak.
Evet.
Ya da 24. Arkadaşlar bu arada Buğlem'in ismi Buğlem Efsa.
Bul am Efsa, sen öldün yalnız.
Buğlem Efsa.
Bak ben de öldüm.
Benim ismim de Yağda 24. Bizlere istek atıp oyunlar oynayabiliriz. Bizlerle oyunlar oynayabiliriz.
Tabii ki.
Ama yüzünü görmüyorlar ki. Sen telefonu ters tutuyorsun.
Niye telefonu ters tutayım?
Bak böyle tutman lazım. Bak.
Sen yoksan.
Hadi yüzümüzü göstermeyelim.
Evet bence de göstermeyeyim. Hadi kapat.
Dur bir dakika, kapatamıyorum.
Kapatalım.
Kapadım.
Kapattık.
Bakalım diğerki haritamız ne olacak?
Ben üste çıkıyorum.
Tamam gel çıkalım.
Ya önümden çekin, düşüyordum az daha. Deliler.
Ben Türk bayrağının önüne gidiyorum.
Türk bayrağına.
Aa çok 4 kişi kurtulmuş sadece.
4. Evet. Ben Azerbaycan bayrağının yanına gidiyorum. Ya çekil de göreyim, Allah Allah.
Tövbe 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 tövbe. Azerbaycan bayrağını çıkabiliyor mu? Hayır. Bak tsunami.
Çıkıyorum.
<laughs> Tsunami gitti.
Tsunami'ye atlayayım mı? Ay atladım.
Atla da öl.
Hayır ben giremeyeceğim. Ben giremedim. Giremeyeceğim sanırım ben. Oh girdim.
Atla girdin. Neredesin?
Bilmiyorum. Ben hemen unicorn'a gidiyorum. Unicorn. Unicorn.
Unicorn nerede?
Ben unicorn'a bineceğim. Bak unicorn.
Ben de ona geliyorum.
Unicorn'a bindim. Vın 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 vın.
Seni gördüm şu an.
Evet. Bir kişi daha binmiş.
Ben bineceğim.
Ve biraz oyun sesini kıssana böyle.
Öbür.
Evet, unicorn.
Ya binemiyorum ben.
Neden binemiyorum?
Binemiyorum, gördün mü?
Galiba şey olacak. Evin içine girelim. Galiba kum fırtınası, kar fırtınası tekrar.
Kar fırtınası. Gidiyorum. Eve gireceğim.
Ve aynen eve girelim.
Önümü görmüyorum. Anam banka oturdum yanlışlıkla.
Bu evin kapısı nerede? Heh, gördüm.
Buldum.
Ben de girdim bir tane eve.
Ben yine girdim.
Ha, ben de oyundayım.
Çıktım yanlışlıkla.
Çıkma çıkma. Olsun.
Çıktım bile. Öleceğim galiba. Ben şuna gireyim.
Arkadaşlar ben şöyle bir sığınak buldum.
Ben de böyle bir sınır.
Görmüyorsunuz da.
Görüntümle gösteremiyorum.
Allah ben ölüyorum.
Ölüyor mu?
Ölüyorum. Bak burası boş kaldı.
Ölürüm kadarı.
Yıkılıyor.
Sen gülersen. Ev yıkılıyor lan.
Aynen yıkılıyor. Allah. Aa, üstüme ev yıkıldı.
Üstüne ev yıkıldı.
Yani üstüme bir tane şey düştü, ölmedim.
Hadi ya.
Bunu yeneceğiz gibi.
Evet bence de. Ben hep kar fırtınalarını yeniyordum. Allah'tan burada öyle bir şey yok.
Yok yok.
Ölürüm kadarı.
Oo.
Sen gülersen.
Arkadaşlar her yer kar olmuş yalnız. Böyle büyütüp bir baksana böyle.
Evet gördüm. Ölürüm kadarı.
Gitti.
Sen gülersen.
Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi katıldık. Oley.
Ben ikinciyim, sen 3, 4, 5, 6, 7.
Yok yok öyle bir şey olmuyor sırayla. Evet.
Nerede?
Videomuzun sonuna gelelim artık.
Evet gelelim.
Kaç dakika olmuş? 5 dakika.
Aa 5.
Ne? 6 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar. Evet bu videonun sonuna gel.
Bay bay.
Bay bay. Bye.